Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle Diep nokta i o'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah. Ya sikerim seni seni bin amına koyayım. Ya bir siktir. S S S S S S S S S Tışak. Ananı sikeyim oç. Ananı sikeyim. Ben saldı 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 saldı. Ananı sikeyim. Çekil lan. Amına kodumun çocuğu seni. Ya kadar şey yazdım ya. Aha. Para para para. Para da para da para. Dostluğu yeter. Yokluğu para. Ne demiş Napolyon? Para para para. Amına koydum. on dakikada. Ayda. Sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum Karaca Mehmet'te toprak atarlar. Öp. Yaşında günlerim geçiyor metrobüste, mak geçiyor benim usta. Üstünün üstünden üstüne düştüm üstünden üstüne üstüne küsküne. Ananı sikeyim oç. Hem ananı sikeyim dokunsa öleceğim amına koyayım. Ay ben böyle okulunda kredisini de. Biz ondan uzaklaşalım, o büyük baş. Ananı sikeyim, bir sürü büyük baş. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Dur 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 abi. Abi dur abi, okunayım abi. Amına kodumun abisi. Göt abi. Siktir git. Sikerim senin abini. Ananı siktimin abisi. Tamam abi, abilerin abi. Ya sikerim, kaç kişi geliyorsunuz lan? Yeter amına koyayım. Sik. S. S. Siktir git. Vallahi gidiyoruz bamba. Haydi kanka. Ananı sikeyim. Amına koyayım şunu. Yeter lan. Delirdim amına koyayım. Amına koyayım salakları. Yeter lan. Aduken Asya. Sen kimin çocuğuna karışıyorsun lan? Aduken Asya. Aduken Asya.
Abi bir tane daha arkadaşlar, ne ballıyım ya. Ne kadar tatlı ya. yirmi bir oldum. Ananı sikeyim. Aç. Ananı sikeyim. Oh, kafamı siktim. Telefonu ne bilmezken yanlışlıkla kafamı vurdum. Amına. Çekerim senin ananı. Ananı sikeyim. Baba bak burada. Ananı sikeyim. Ben niye böyle şansım? Aman oğlum karısı. Yeter ama arkadaşlar, dayanamıyorum. Öldüreceğim kendimi. Ben de yine okulunda kardeşim. Amına korum seni. Maxwell çok işe yarıyor. Artık anladık ne bak yiyeceğimizi, ne bak yemeyeceğimizi. Adı nasıl ya? Amına kodum. Aha işte, işte taktiğimizi gördünüz mü arkadaşlar? Taktik maktik yok. Bam bam. Yeter arkadaşlar, yine bir gün video gibi delireceğim ya. Taktik maktik yok. Bam bam, hatta her şeyimizi de alalım. Artık taktiğimizi öğrendik. Bok yoluna git. Bok yoluna giderim. Yine seni öldürürüm bebeğim. Bak Hatmo Gaming. Ay böyle okulunda kredisinin de olsun. Aha. Aman oğlum arısı. Siktir git. Ben alacağım onu. Aman oğlum sala. <gasps> Dokuz olacak. Ananı sikeyim. Hemen şunu almam lazım. Hemen hemen hemen. Hemen hemen bok yolunu yoksa. Ha, kurban olayım abi. Ya bu ne ya? Ananı sikeyim. Hemen al şunu amına kodum sala. Lan herkes buraya dolu. Amına kodum senin, yeter lan. Yeter lan sana. Amına. Adama sana yeter lan dedim, kafayı gömdü. Burası bet. Adu kanasyon. Bu ne amına koyayım? Health basmış adam bana saldırıyor. Eee siktir git buradan. Kolumu sala. Reload'ı bassaydım güzel olacaktı. Biraz da reload basmak lazım.
Amına kodumu salak salak mal öküz. Reload'a bas. Aha bak. Abimiz çok yürekli, başımızı belaya sokuyorsun sürekli. Friki friki friki. Adu kanasyo. Johnny Texas. Arkadaşlar yani taktik maktik var. Bam bam yok. Yalan kapışak inek. Baba orada amına doktum. Arkadaşlar dimege verdik şu an. Öküz gibi demek verdik. Bak görüyor musunuz ne kadar hızlandı. Demek hasar demek. Yani bunu bilmeyenler için de söyleyeyim. Sizin matematik hocanız, ben sizin İngilizce hocanızı seveyim. Dolarda verek. Ananı sikeyim seni. Buradan geldi. Taktik maktik var. Bam bam. Amanı. Ananı çekin. Machine gun. Bunu siksen ya şu an. Adam uzaktan vuruyor amına koyayım. Allah. Seni kes seni kes seni kes seni kes seni kes seni kes seni kes. Amına. Lan benimki direkt amına koyayım. Yes. Şunları ben bir yenilemem lazım. Hemen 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 hemen. Reload'a ver. Bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar bizi bas gaza. Yollar açık hiç tutma. Ananı tekeyim ben bunu biliyorum. Senin oyununa bir daha gelmem, anladın mı? Aman oğlum sal. Siktir git pezevenk. Yar canı gitti mi amanı. Aman siktir git bir. Siktir git. Vay ben böyle kulunda kredisinin de sonunda günlerim geçiyor metrobüste. Bak geçiyor benim olsa. Du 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 du.
Ananı sikeyim. Ananı siktiğimin çocuğu. Bam. Bam. Bam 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 bam. Ananı sikeyim. Adamın üstüne üstüne gidersiniz. Arkadaşlar sakın adamın üstüne üstüne gitmeyin. Abi tavsiyesi. Kanal D binasına nasıl gideriz be abi? Ben köyden yarın geldim. Bilmiyorum vallahi. Aç sesi aç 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 sesi aç aç kaldır elleri kaldır elleri abinin zamanı. Aç sesi dinle, heyecan burada var mı sesi dinle. Gerçekten unuttum ama ne? Nasıl gideriz be abi? Senin amına. Amına koyayım. Kanal D binasına nasıl gideriz abi? Ben köyden yarın geldim. Bilmiyorum. Ya sikerim böyle. Hadi arkadaşlar iyi seyirler, abone olmayı unutmayın.